Dertler benim, çile benim, hayat senin, senin olsun diyor ya hani şarkıda. Nedir ki bu çile? Sar sar bitmez, çek çek tükenmez. Yaşam denilen bu savaşa çilesiz giren çoktur ama çilesiz varan hiç yoktur. Gönül deniz değil ki efkarın sahile vursun. Neye yaklaşsan sonu uzaklık ve kırgınlık. Anlarsın ki yok çileden başkasıyla yakınlık. Hayatta var olan her kusursuz şeyin ardında acılar mı gizli? En sıradan çiçeğin açması için dünyanın çile çekmesi gerekiyor sanki. Her güzel şeyin bir bedeli, her bedelin de çileye açılan bir köprüsü var. Tuhaf bir köprüdür bu. Kimse sizinle geçemez. Tanıklığı kaldırabilir tarafı yoktur çilenin. Çünkü insanlar lafınızın dostu, çilenizin yabancısıdır. Herkes kendi çilesinden geçer karşı kıyıya. Ne büyülü bir kelime. Acı çekmek kadar büyük değil, dert kadar küçük değil. Dertler benim, hasret benim, ömrüm senin, senin olsun dersin de öyle bir şey ki çile, ayrılık vuslattan, hüzün sevinçten ağır. Aşk deyince duyuluyor da, ah deyince dünya sağır. Çile bu ne olursa olsun başkasına aktarılamaz, anlatılamaz, gösterilemez. Olsa olsa korkunun yarattığı buğulu bir havadan imdat denen sessiz çığlıktır duyulan. Çünkü hiçbir şeyden korkmak istemiyorsan her şeyden endişe duyulması gerektiğini bilirsin. İşte o zaman kapatırsın çilenin kapısını, giremez o vefasızlar. Beklersin dünya denen şu hanede, elbet biri seni anlar. Çilesi çekilmemiş her güzel şey gelip geçicidir. Çünkü çile bir nakkaştır. Yaşanılanları nakşeder ömre ilmek ilmek, satır satır. İnsanı kavurur, yakar, böler, parçalar, yıkar atar. Kim çile ve yalnızlığını geride bırakabilir ki içi sızlamadan? Yaşanan tüm kederler, dertler, tasalar bu dünya zindanının demir parmaklıklarıdır. İnsan bu zindandan ancak çile çekerek büyüdüğünde azad olabilir. İnsan büyüdükçe mi artıyor dertleri, yoksa insan büyüdükçe mi anlıyor gerçekleri? Her şeyin geçici olduğunu fark edince artık can acısa da bir, acımasa da bir. O zaman bitmez zannettiğin her türlü çile de biter. Hem öyle bir biter ki artık bitse de fark etmez, bitmese de. Çünkü nefsimize çile olan ruhumuza kurtuluştur. Sahip olduklarımızın kıymetini anlamamız için geçirdiğimiz bir süreç.
Çilesiz elde edilen şeyler mirastan gelen mal gibidir. Gelişi emeksiz, gidişi de üzüntülü olur. Yaşam her daim tam dozdur. Çile bir saat sürer, yaşam bir asır. Çile yoksa kazanç da yok hayatta. Tüm çile ve kahırlar zaman değil midir? Tüm uğraşıp didinmeler, tüm korkular, tüm beklentiler zaman değil midir? Zamanda alınacak tek ders, yakınmadan çile çekmesini öğrenmektir. Çünkü gençlik denen mevsim çok hızlı geçiyor ve bu mevsimde hasadın iyi olmalı ki geleceğinle gurur duyasın. Unutmayın, önce söz vardı, hayat sonradan geldi. Önce çile vardı, insan sonra geldi. Önce heyecan vardı, sabır sonradan geldi. Sabretmeyi öğrenin. Çünkü çile misafirdir, emanettir. Geldiği gibi gidecektir zamanı gelince. Hayrı vardır, sizi incelterek, eğip bükerek olgunlaştırmak için uğramıştır. Şikayet etmek yerine tahammül edip vakti geldiğinde hoşça yolcu etmek gerekir.